Blue Tarot ve Kahve'den herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aşk üç, üçgeninde hissediyorsunuz kendinizi veya e, ilişkinizde üçüncü bir kişinin varlığını hissediyorsanız veya şüphesi içindeyseniz ona karşı hisleri, size karşı hisleri nedir ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Gönderin enerjilerinizi. Ama öncesinde sadece e, abone olup beğeni atacak arkadaşlarım, etkileşim bırakacak olan arkadaşlarımı baz alıyorum. Bilginiz olsun. Abone olup etkileşim bırakırsanız mutlu olurum. Zamansız zaman alıyorum arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. İçinden uyanları alın, uymayanları iade edin. Kartlarımızı karıştıralım. Yani üçüncü bir kişinin şüphesine bile hissediyorsanız bu açılım size göre. Zaten alacağınız mutlaka bir şey vardır bu açılımdan. Kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Kolektifin bütün hayrına olsun. Arkadaşlar bu taraf ona karşı neler hissediyor? Bu tarafta size karşı neler hissediyor olacak. Görünsün şöyle kartlarımız.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlayalım, açalım. Ona karşı neler hissediyor. Bunlar size olan duyguları. Kartlar açık burada arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, bu taraf aklınızdaki kişinin, üçüncü kişi varsa aranızda veya şüphesini ediyorsanız o kişiye karşı olan duyguları, düşüncelere. Ee, üst taraf zihne, burası kalbe, burası da odası eyleme ona karşı. Arkadaşlar, e, aklınızdaki kişi zihninde diğer kişiye karşı, üçüncü kişiye karşı daha önce yakın geçmişte kendini <clears throat> yanlış ifade etmiş diyebilirim arkadaşlar. Yani buna çok doğru yaklaşmamış bu kişiye karşı. Biraz planlı programlı yaklaşmış sanıyorum, öyle hissettim. Ee, bu kişi, aklınız, aklınızdaki kişinin diğer üçüncü kişi güçlü bir bayan. Tılsım dokuzusu çıktı. Çok özgüvenli birisi bu kişi. Çok özgüvenli, maddi yönden yüksek birisi. Aklınızdaki kişiden maddi olarak daha yüksek konumda olan bir kişi. Çok özgüvenli, evet çok güzel bir bayan. Ama çok özgüvenli ve e, maddi yönden de güçlü bir birisi. Aklınızdaki kişi yani ona gidiyor. Onunla bir gizli aşk içinde arkadaşlar. Yani bunların arasında gizli bir aşk var burada. Kimyasal bağımlılıklar var. Daha çok tensel bir şeyler var aralarında. Fakat onunla ilgili hata yaptığını düşünüyor.
Hata yaptığını düşünüyor. Ee, bir kaos içinde. Yani e, haberleşmeleri var bunların. Haberleşmeleri var. Oldurma enerjisine geçiyor. E, fakat onun beklentilerini çok fazla yerine getirebileceğini zannetmiyor aklınızdaki kişi. Yani e, maddi olarak e, aklınızdaki kişiden daha yüksek konumda birisi olduğu için onun beklentilerini ben yerine getiremem diyor zaten. Evet, e, diğer üçüncü bayan, üçüncü kişi. E, yani burada evlilik düşünüyor olabilir veya aklınızdaki kişinin, o üçüncü kişi, aklınızdaki kişinin görüştüğü üçüncü kişi, e, evli de olabilir bu kişi. Bunlar gizli aşk yaşıyorlar sanıyorum arkadaşlar. Gizli aşk verdi evlilik kartının yanına. Hem gizli aşk yaşıyorlar hem de çok fazla kıskanç birisi. Yani tam, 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 tamamen birbirlerine örtüşmüyorlar aslında. Öyle söyleyebilirim ama bağımlılık yapmışlar birbirlerine. Ama burada hata yaptığını düşünüyor. Yani yasak bir ilişki var aralarında. Öyle söyleyeyim size. Yasak bir ilişki var. Kaos kartı vermiş. Zaten bir kaos yaşıyorlar. Yaşamışlar zaten. Ee, haberleşmeler geçmiş aralarında, yoğun haberleşmeler. Ama aklınızdaki kişi onunla olmayacağını düşünüyor. Yani muhtemelen e, bitirmiş. Bitirmiş, onunla olmayacağını düşünüyor. Fakat e, o kişiye karşı da bağımlılıklar geliştirmiş arkadaşlar. Maalesef bağımlılıklar var. Yani e, şu anda onlar ayrı olabilirler. Yani karşı taraf çok fazla kıskanç. Aklınızdaki kişi boğuyor olabilir. E, ayrı olabilirler. Şu anda bek- bekliyor yani bayan. Onu bekliyor. Karşı taraf onu bekliyor. Erkek de olabilir yani üçüncü kişileri. Fakat e, bağımlılık geliştirmişler. Gizli aşk var arkadaşlar bunların aralarında. Beklentilerini yerine getirememekten çok fazla korkuyor. Ona karşı bir güce kuvvete gel, e, güce gelmek istiyor ama yani yine de her şekilde yasak. Yani yasak ilişki var burada. Ama bağımlılıklar geliştirmişler. Bunlarla ilgili bir evren mesajı alayım. Daha sonra size olan duyguların düşüncelerine geçeceğim. Evren onlara ne diyor o, o ilişkiyle ilgili? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şeye gider ve sen ardından yenilerek daha güçlü parlarsın. Yeni kucakla. Yani evren de bunlara yenilenin diyor zaten. Yani yeni bir ilişkiye başlayın. Bunun bu şekilde olmaz diyor. Ama bunlar zaten e, gizli ilişki içindeler arkadaşlar. Gizli aşk yaşıyorlar. Ve muhtemelen taraflardan birisi zaten burada evli. Ama birbirlerine bağımlılar. Maalesef. Böyle verdi. Onların kartlarını kaldırıyorum. Sizin kartlarınıza geçiyorum.
Evet arkadaşlar. Burada size karşı duygularına, düşüncelerine, şu anda size karşı olan duygularına, düşüncelerine geçiyorum. Yani burada gerçekten seven, başlangıç yapmak isteyen, fakat bir türlü cesaret edemeyen bir insan görüyorum. Aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gerçekten çok seven ama duygularını belli etmekte cimri olan bir insan var burada. Size karşı yani e, maddi yönden de cimrilik ediyor olabilir ama daha çok duygularını, düşüncelerinde diye görüyorum ben bunu. Duygularını, düşüncelerini ifade etmekte zorlanan bir insan var arkadaşlar. Yani burada belli etmiyor. Ne kadar severse sevsin belli etmekte zorlanıyor bu kişi. Maalesef. Daha önce çok fazla seviyormuş, belli ediyormuş kendini ama şu anda belli etmekte zorlanıyor. Çünkü sizin onu terk ettiğinizi düşünüyor olabilir. Özgürleştiğinizi düşünüyor olabilir. Çünkü e, siz daha fazla güçlenmişsiniz zaten. Burada güç kartı vermiş arkadaşlar. Yanına da zaten kupa kralı vermiş. Bu da e, su burcu bir erkeği temsil ediyor burada. Gerçekten çok seven, kalpten seven fakat duygularını belli etmekte zorlanan bir kişi. Zihninde, yakın geçmişte zihninde bu kişi e, yani gerçekten çok istiyor sizi. Çok ateşli bir şekilde gelmek istiyor zihninde. Ve şu anda da gerçekten size karşı zihninde bir başlangıç yapmak istiyor. Gerçekten güzel bir haber göndereyim, güzel bir şekilde kendim gideyim, konuşalım, yüzleşelim, her şeyi, sorunları çözelim istiyor. Yani zihninde gelecek kartında zaten alyans kartı vermiş. Sizinle ciddi bir beraberlik istiyor aslında. Fakat yanında da maddi sıkıntılarım var diyor arkadaşlar. Diğer kartta da maddi sıkıntılarla uğraştığını söylüyor. O yüzden erteliyor olabilir. Yani sizinle ilgili gelecek planlıyor. Çünkü diğer tarafla ilgili gelecek planlamıyor. Onlarda sadece bir kimyasal çekim var aralarında. Fakat ciddi düşündüğü insan sizsiniz. Fakat maddi sıkıntıları var arkadaşlar. Bu maddi sıkıntılar yönünden de onlar yüzünden de e, duygularını, düşüncelerini çok fazla ifade etmek istemiyor olabilir. Erteliyor olabilir arkadaşlar. Siz de bu arada yeter artık bu kadar beklediğim, tamam ben de artık hayatıma bakacağım diyor olabilirsiniz. Çünkü özgürleşme kartı vermiş. Ama aklınızdaki kişi diyor ki bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım diyor. Bu bende hiçbir şekilde değişmeyecek diyor arkadaşlar kalbinde. Yani bu kişi e, güç kartı vermiş. Size aslında tamamen kendini teslim, teslim etmek istiyor arkadaşlar. Yanına da zaten kupa kralı çıkmış. Yani gerçekten size tamamen teslim olmak istiyor. Fakat bir yandan da burada böyle tamam doğru diyor. Ben belli edemem kendimi diyor. Bu şekilde veriyor. Ama arkadaşlar size olan duygularında, düşüncelerinde, hislerine yükselme kartı verdi.
Çok fazla yükseliyormuş. Ee, size karşı gerçekten e, eylem kartında, yani burada eyleminde gerçekten çok seven, e, her şeyi alabilecek güçte siz. Yani iki tarafta, karşı tarafta siz de aklınızdaki kişiden zaten e, daha maddi yönden de olabilir de daha çok enerji olarak daha yüksek görünüyorsunuz arkadaşlar. O su grubu, o su grubu yani çok fazla belli etmeyen ama siz de tuttuğunu hani istediğini alan bir yapıdasınız. Ben istediğimi alırım diyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Fakat bu sizinle ilgili gidince hani diğer üçüncü kişi e, aramızda olduğunu öğrenirse bir felaket yaşayacağız diyor. Yani o şekilde. Ben ne yaparsam ikimiz için yapıyorum, senin için yapıyorum ben diyor ama sen bu kişiyi öğrenirsen, diğer üçüncü kişiyi öğrenirsen biz bir felaket yaşayacağız diyor arkadaşlar. Yani diğer kişinin düşmanlıklar yapmasından da korkuyor ilişkinizle ilgili. Ama duyguları, düşünceleri size karşı çok fazla yükselmiş arkadaşlar. Şu düşmanlıklar kartının üstüne bir tane daha kart alalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi ayrıysanız veya kavuşamıyorsanız çok fazla acı çekiyor sizinle ilgili. Acı çekmek çıktı. Çok fazla acı çekiyor çünkü özellikle dişiller, yani bazıları özgürleşiyor. Tamam, benim artık bu kadar beklemem yeter. Yani geliyorsan gel, gelmiyorsan ben de hayatıma bak bakarım diyorsanız, yani dişiller burada özgürleşiyor. Diğer kişiler, yani aklınızdaki kişiler çok fazla acı çekiyor. Sizler ondan uzaklaştıkça o kişi yani bir kıyamet kopuyor onun içinde. Felaket yaşıyor arkadaşlar. Ben ne yapıyorsam ikimiz için yaptım. Sen beni anlamadın diyor. Şuradan da bir tane kart almak istiyorum tekrarına. Gerçekten çok acı çeken bir insan var. Madem acı çekiyorsun, üçüncü kişi niye dahil ediyorsun? Arkadaşlar bu kişi bağımlılıklar geliştiren bir insan. Evet, yine su gelmiş. Yani bağımlılık kartı veriyor burada. Bu anneye bağımlılık olabilir, karşı tarafa bağımlılık olabilir. Bağımlılıklar çalışıyor bu kişi. Evet, sizi seviyor ama diğer kişiye de tensel yönden bağımlılığı var bunun. Bu kişinin maalesef. Fakat dualarındasınız. Gerçekten sizinle olmayı çok fazla istiyor. Sizinle ilgili dualar ediyor ama bağımlılıkları var. Madde bağımlısı da olabilir bu kişi. Yani e, diğer kişiye bağımlılık da olabilir. Size karşı bağımlılık da olabilir. Bir bağımlılıklar çalıştırıyor. Fakat siz ondan uzaklaştıkça bu kişi daha çok içine kapanıyor. Yani kendini çok savunmasız, koru, korumasız hissediyor kendini. Duyguları çok yüksek size karşı. Gerçekten çok seven, seviyorum diyorsanız evet gerçekten çok seviyor sizi. Ve sizinle ilgili gelecek düşünüyor. Yani zihnindeki düşüncesi sizinle ilgili alyans. Bakar mısınız?
Görünüyor mu? Yani zihninde sizinle ilgili evet alyans kartı var. Sizinle olmak istiyor, maddi sıkıntılarım var diyor ama bu maddi sıkıntılar ve üçüncü kişi olduğu için siz özgürleşmiş olabilirsiniz. Bu da onu çok üzüyor arkadaşlar. Çok fazla yıpratıyor. Öyle verdi. Bakalım o kişiyle ilgili evren size neler söyleyecek bu ilişkiyle ilgili. Kolektif bütünün hayrına olsun. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal, lal taşı kullan. Arkadaşlar, yani e, aranızda üçüncü kişi olduğu için var e, olanlar için söylüyorum. Olduğunu düşünüyorsanız veya varsa gerçekten olduğunu biliyorsanız, yani kendinizi hani ben çekici değil miyim de ona gitti diye düşünüyorsanız siz gerçekten çekici bir insan olduğunu söylüyor evren. Siz gerçekten çok çekicisiniz. Kendinizin farkına varın diyor evren. Sandığından çok daha fazla çekicisin ve cazibelisin diyor evren size. Ateş renklerine ağırlık ver diyor. Bir de aklınızdaki kişinin size olan duyguları, düşünceleri için bir tane kart almak istiyorum. Bağımlı. Evet arkadaşlar, bağımlılık kartı geldi. Bu kişi sanıyorum size bağımlı arkadaşlar. Yani bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığı için mutsuzluğa razı olup olmadığına emin ol diyor size. Aklınızdaki kişiyle ilgili. E, aklınızdaki kişi size de bağımlı olabilir. Siz ona bağımlı olabilirsiniz arkadaşlar. Ama daha çok aklınızdaki kişi size bağımlı olarak hissediyorum ben. Kartlar bana öyle veriyor. Tercih sizin arkadaşlar ama aklınızdaki kişi gerçekten sizi seven, aşık olan birisi fakat duygularını, düşüncelerini göstermekte sıkıntı yaşayan, bağımlılıklar geliştiren bir kişi. Çünkü maddi sıkıntıları olduğu için yani olayları hızlandıramıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram Blue Tarot ve Kahve Instagram hesabımdan D M'den bana ulaşabilirsiniz. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.